Evet, şimdi şunları şöyle hemen TNT'de dizelim. Bir sürü TNT koydum valla. Bir sürü bir sürü. Getirdik getirdik. Gel gel gel. Koş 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 koş. Üstte ne var? Hemen şuraya doldur. Doldurduk. Koş koş. Yap yap yap. Ve geldik oraya. Yaptık. Üste çıktık. Tak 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 tak. Hızlı yapıyoruz. Hadi yaparız. Ya. Ve yaptık. Ve şimdi de bunu buraya koyduk. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yapıyoruz. Yee, bakın arkadaşlar. Burası komple dolu. Buranın mağara var. Mağaranın içi de dolu. Bakın arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şuraları da koyalım. Hızlı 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 hızlı. Koy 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 hızlı. Şu taşın üstünde koyalım. Git gel gel gel. Birleşin. Yeah boy. Hemen onları koy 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 koy. Hemen yapayım. Evet, koyduk. Koyduk bakalım. İzle bakalım. Gidiyoruz yukarıya. Bir dakika, <laughs> şunu şöyle yapsak. Heh, tamam. Gittik yukarıya. Gittik bakalım. Gittik mi? Gittik bakalım. Hemen yukarı çıkıyoruz. Çıktık. Ve şimdi izleyin. Bu göreceğiniz ilk şey çok kötü bir şey olacak. Evet arkadaşlar. Burayı son görüşünüz olacak gibi gözüküyor sanki. Yaptım gitti vallahi billahi. Hadi gidiyoruz. Şiş. İnşallah kasmaz çok. Gidiyor Allah. İçinden gidiyor böyle. Evet, oyun bayağı dönüyor. Bu ne? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar burası bayağı donuyor. Ben şöyle bir oyundan çıksın. Çıkıp yeniden gireyim en iyisi. Çıkıp yeniden gireyim. <laughs> Evet arkadaşlar, açtım ama gene gözükmüyor. Aa, daha yeni oldu lan. Aksaklık mı oldu? Niye orası patlamadı? Bir dakika, hemen bakayım şu aşağıya. Aşağıda daha patlama oluyor ya. Yukarı kadar gelir gelir. Birazdan yukarı doğru gelir. İzleyin. Bak izleyin sadece. Şöyle izleyin. Buraya böyle izleyin. Bakın buraya. Bekleyin. Bekle bekle bekle. Gelecek birazdan.
Gelmedi. Neden gelmedi? Bir dakika. <laughs> Neden burası patlamadı? O niye bu kadar donuyor? Allah'ım. Çok donuyor. Çanklara ne olmuş lan? Onun şeyim bitiyor. Aç aç. Ama bu ne, basamıyorum, donuyor ya. Dur. Tamam hadi. Tövbe. Heh. Bayağı donuyor, bu ne lan? Burası patlamış. Yukarıya bakalım bir. Yukarısı patlamış mı? Yukarıda da patlamamıştı da. Galiba şimdi bu yukarısı patladı. Evet. Böyle düşünüyorum. Lan. Orayı bağlamıştım ama. Allah Allah. Bir dakika. Ben şunun altına bakayım. İn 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 in. İn lan. Dünyanın büyük patlamasına bak dedik. He, anladım şimdi. Tamam tamam. Hemen şurayı şöyle patlatalım. Küçük bir aksilik olmuş. Aksilik olmuş. Aksilik. Özür dilerim böyle olduğu için. Lan bu ne acayip oyun donuyor bu lan. Bitti tamam. Avatarım güzel mi arkadaşlar? Bir dakika. Avatarım. Avatarım güzel mi? Güzel diyorsanız yorumlara yazın. Evet. Buraya kadar ben kız değilim kesinlikle. Kesinlikle kız değilim. Evet, patladı gitti. Dünya yok oldu. Evet. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olun. Niye oynar? Ben bu oyunu düzgünce hemen her şey bitsin geliyorum. Evet arkadaşlar. Oyuna yine dönüyoruz. Hadi inşallah olacak iş. Deneyeceğiz yine. Son denemem olacak inşallah. Oh hadi.
Evet, girsin. Gir lan. Evet, giriyor. Ve gene donuyor. <laughs> Oha, yerdeki şeylere baksana. Ulan internette mi sorun var? Hakikaten internette sorun var galiba. Ben bir ses çeken yere gideyim ya. Hemen şöyle gideyim. Şeyim de bitti vallahi, bitiyorsa biz. Şöyle geldik internetimizin yanına. Yo, ondan da kaynaklı değil vallahi. İnternetim full şu an. Ha, tamam, düzeldi. Galiba. Öyle düşünüyorum. Umarım. Evet. Videomuzu beğendiyseniz kanala like atıp abone olabilirsiniz. Muhammet arkadaş sunar. Görüşürüz. Mutlu kalın. Bay bay. Şöyle bir size Google sesi yapayım, izleyin. Size şimdi bir Google sesi yapacağım. İzle. Bakın. Bir dakika yanlış. Oldu mu? Lan sesi kıstım, pardon. Yüksel. Bak. Bana sesi kısmıyorum ki. Şu an kulaklıkla bir şey yapıyor mu? Kıstır. Bu ne lan? Elini yaz gitsin lan. Evet. Bir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bir de size küçük bir ricam var. Hemen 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 geçiyoruz oraya, hemen geçiyoruz. Son söyleyişim şu. Bakın. Açılsın bir hele. <laughs> Açılsın. Açılsın. Açıl açıl açıl. Yo. Bak ses çıkardım, görüyor musun? Google sesi çıkardım. Lan gene o hesabı girdim, gene aynı ses aldım. Ay, kafamı yedireceğiniz lan. Çaktırmayın. Video uzun, uzun sürsün diye yapıyorum. Heh, bastık ye, bu kadar. Son bir söyleyişim var size. Girdik. Buradan yıldız şeyler gelmiş. Ve boss savaşı eklenmiş oyuna. Mega dur. Mega kumbara gelmiş bizimkiler. Ve ne diyordu, eşleşmeler ekranları da bir kere oynayalım diyorum. 15 tane biletin 15 tane sadece 5 kere kazandım. 7 level karakterin size girsin. O mesela Frank de girsin değil mi? Bir dakika hemen şuna. Adı neydi onun?
Ha, burada değil mi? Adı burada. Yürü git. Böyleleri biz kulüpte istemiyoruz. Ne yazmış ya? 7 level karakter de size girsin demiş. 11 seviye Frank de girsin demiş. Arkadaşlar ayıptır, günahtır ya. Bir de arkadaşlar bugün efsaneden bana şu kostüm çıktı. Güzel kostüm. Ama bana karakter çıksaydı daha iyi olurdu. Şans artık. Neyse arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Görüşürüz.